Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada simit yemek. Rüyada yiyecekler, az çok bize fayda getireceğini bildiğimiz maddelerdir. Ancak rüyada daha çok zihni beslemek için görüntülenen imajdır. Bir rüyada simit yemenin tecrübesi, çoğu kez başka bir kişiden bazı özel öğretim, öneri veya talimat kabul etmiş olmanın göstergesidir. Rüyada simit görmek. Rüyada simit ya da benzer bir gıda görmek, bir seviyede projeksiyonları geri çekmenin bir metaforu gibidir. Rüyadaki yiyecek ve içecekler gerçekten kişiliğimizi beslediğimiz parçalardır. Ancak onları içeri alana kadar henüz öteki olarak görürüz. Rüya dünyasında yiyecek ve içecek almaya yönelik olarak, kendinizin kabul edilmiş ve tanınmış bir parçası olmayan özelliklerine karşı temkinli olduğunuz sonucu ortaya çıkar. Rüyada yanık simit yemek. Simit yediğiniz, verdiğiniz, aldığınız veya çaldığınızı görmek, iletişimde bulunmayı, sosyal olmayı sevdiğinizi gösterir. Bu sıcakkanlı özelliğiniz ile girdiğiniz her ortamda ilgiyle karşılanıyorsunuz. Rüyada yanık simit yemek, mütevazılık konusunda ileri gittiğinizi, enerjinizi ve zamanınızı tükettiğinizi, gereksiz hayal kırıklıkları yaşayacağınıza gösterge olabilir. Rüyada simit pişirmek. Simit pişirdiğiniz bir rüya, olumlu bir zeminde olduğunuzu ve görevlerinizi gerçekleştirmek için hevesli ve enerjiye sahip olduğunuzu gösterir. Sosyal duruşunuz önem kazanacak, faydalı işler ile uğraşmak popülaritenizi arttıracak. Elbette rüyalarda tek bir nesne üzerinden yorum yapmak doğru değildir. Bazen küçük bir nesne ya da durum rüyanın genel manasını değiştirebilir. Bu nedenle hatırlayabildiğiniz tüm detayların anlamlarına bakarak kendi durumunuza göre değerlendirmeniz daha doğru bir yaklaşım olacaktır.